Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emsiletun min vaki'il hayati. Yani hani beşer nizamıyla, teşri'i ilahiyle ve beşer kanunları arasındaki farktan, hayatın gerçeklerinden, örneklerden bahsedecek. Emsiletun min vaki'il hayati. Yani hayatın gerçeklerinden birkaç örnek. Tabi bu örnekleri <clears throat> Muhammed Ali Es-Sabuni rahmetli bunları kendi düşüncelerinden veriyor. Kendi ibareleri kullanmış bunları. Şöyle diyor: "Minel emsileti ala tefevvuki zâlike teşri'il Kur'aniyyil hakim." O örneklerden ki ala tefevvuki yüce olduğuna, üstün olduğuna, zâlike teşri'i o kanunlar ki el Kur'aniyil hakim, Kur'an'ın hikmetli kanunlarının yüce olduğuna, neyden? Ala bakiyeti teşari'il beşeriyeti. Beşeri bütün yönetmeliklerden, beşeri diğer bütün yönetmeliklerden üstün olduğuna dair örnekler. Ve nuzamil eradiyeti ve yeryüzünü yani beşeri düzenlerden üstün olduğuna dair örnekler ki ma nelmisuhu dokunduğumuz yani şahit olduğumuz, gözlemlediğimiz fi vakil hayati hayatın gerçeklerinde gözlemlediğimiz bu misallerdir. Yani beşeri nizamlarla Kur'an-ı Kerim'in nizamının daha üstün olduğuna dair hayattan öğrendiğimiz, hayattan gözlemlediğimiz şu örnekler misal olarak gelir. Ve yumkinu mümkündür ki en nuşire işaret etmemiz, işareten hatifeten, hatif süratli yani kısa bir şekilde değinmemiz, işaret etmemiz, ila sumuvi şeriatil İslamiyet, İslami şeriatın, kanunların yüceliğine kısa bir işaret vermemiz, ala bakiyetin, tabi neyden üstünlüğüne? Ala bakiyetin nuzami, diğer beşeri nazımlardan, düzenlerden, yönetmeliklerden, kanunlardan daha üstün olduğuna dair örnekleri fima ile gelecek şekilde kısa bir şekilde işaret edebiliriz. Bizim birincisi, munzu zemenin karibin, yakın bir zamanda, yakın zamanda harramet Amerika el hamre. Amerika ne yaptı? İçkiyi yasakladı. İçkiyi harramet burada yasakladı anlamında yaparsınız. Yasakladı. Velakinna feşelet, ama yasaklamasıyla birlikte feşelet ve lem tenceh. Ne yaptı arkadaşlar? Başarılı olamadı. Ey ve lem tenceh. Aynı mana diyebilirsiniz. Başarılı olamadı. Sonuç alamadı. Neden sonuç alamadı? لِأَنَّهَا لَمْ تُوَفِّقْ ila, çünkü bu şeye muvaffak olamadı. Hangi yön? İlâ tarikatil hakimeti, o hikmetli yola ki elleti itteba'ahel İslamu, İslam'ın takip ettiği o hikmetli yola fi tahrimil hamri, İçkiyi haram kılmada İslam'ın takip ettiği hikmetli yola muvaffak olamadı. O yoldan gitmedi. Direkt haram, direkt şey kıldı, yasak kıldı, yasakladı onu. Dolayısıyla faadet ila ibahati, tekrardan o içkiyi serbest bıraktı. Ma'a i'tikadi, o Amerika'nın bilmesiyle beraber bidararihil fadihi, o ciddi tehlikeli zararlarını bilmesine rağmen tekrardan o içkiyi serbest bıraktı. Ama Kur'an-ı Kerim hani sahabelerden zamanında o içki içiliyordu. Yani daha müşrikler zamanında beri içiliyordu. Kur'an-ı Kerim onu aşama aşama ne yaptı? Haram kıldı. Sonradan bir daha hiç kimse ona dönmedi. Belki 100.000 kişiden bir kişiye zor bulunuyordu ya bulunmuyordu. İkincisi ebahat, serbest kıldı ba'du duvelil garbiyeti, batılı bazı devletler ve hasaten Amerika, <clears throat> özellikle de Amerika et-talaka, boşanmayı özgür kıldı, mubah kıldı. Ba'den kâne memnu'an, yasak olduktan sonra, yani yasak olduktan sonra ne yaptı Amerika? Avrupa devletlerinden bazılarında bilhassa Amerika'da diyecek ki kilisenin talimiyle tabi boşanmak yasaktı. İşte diyor ebahat, bu ne yaptı Amerika? Serbest bıraktı boşanmayı ba'den kâne memnu'an, yasak olduktan sonra bu şey yaptı. Ledeyha, onların yanında. Bisebebi talimil kenise, tabi onu da boşanmayı yasak kılmıştı. Kiliselerin öğretilerinden ötürü. Talim öğretileri kimin? Kenisenin. Kilisenin öğretilerinden ötürü Amerika boşanmayı serbest kılmamıştı. Sonradan baktı ki velakina esrefet fi, orada aşırı gitti. Aşırı gitti. İla derecetin darret, öyle zarar verecek bir dereceye kadar aşırı gitti. Yani önüne geleni boşanmasın, boşanmasın, boşanmasın ama İslam'da boşanmak da var. Her ikisi dengeli bir şekildedir. Ama ve la tezal, yani daim oldu, te'huzu, kabul ediyordu bir teşri'at talakı, bu sefer de boşanma kanununu, hükmünü hemen kabul ediyordu. Bu sefer de evlilikler azalıyordu arkadaşlar. Yani yasaklarken hep yasaklamış, hiç cevaz vermemiş. Serbest kılınca da hiç şey yapmamış. Yani önüne geleni boşamış. Üçüncüsü Muslihu Avrupa, Avrupa islahatçıları yerfa'une, yükseltiyorlar asvatehum, seslerini bidarureti semahi, müsaadesinin zorunlu olduğuna. Müsaadesinin zorunlu olduğuna. Neyin müsaadesinin? Bitaaddüdü zevcatı, çok eşliliğin, birden fazla evliliğin müsamaha, müsaade edilmesi gerektiğine dair seslerini yükseltiyorlar. Hatta bazı nisaihim, hatta onların bazı kadınları dahi, Avrupalı kadınlar talebne bidalike, bunu istemişler. Neticeten tabi şundan ötürü likesretil avanisi minen nisai, kadınlardan çok metres olanlar meydana çıktığından ötürü.
Kadınlardan birçok metres olduğundan ötürü. Bihaythu asbahatil muşkiletu, hatta ki diyor o sorun sıkıntı öyle bir yere gelmiş ki zat-ı ehemmiyetin büyük bir şeye, tehlikeli bir duruma ki hatiretin, tehlikeli bir duruma alel müştema'il evrubi, Avrupalı toplumların üzerine tehlikeli bir duruma düştüler yani bunları yaptıklarında. Dolayısıyla bu kadınları bile kendi kendine diyordu ki hani Kur'an'da birden fazla kadınla yani ihtiyaç olduğu anında evlenmek caizdir diye. İşte bunlar da bu hükmü istemişler yani. Tamam mı? El üçüncüsü, dördüncüsü el hıyanatu zevciyetu. Mesela zevci hıyanetler, yani eşler arası ilişkilerde hıyanetlerin inteşeret yaygın olmuştu. Fil mujtema'il evrubi, Avrupalı toplumlarda ki el mutemeddin, yani o medeni Avrupalı toplumlarda bir şeklin fazla korkunç bir şekle gelmiş aralarındaki hıyanet. Ve bi suretin muzhiletin, hayret verici bir şekle girmişti ki hatta esbahatil usru, hatta ki aileler şöyle olmuştu. Muhaddedeten, tehdit altında, bi infisami uraha, bağlarının kopması tehlikesiyle tehdit altındaydı aileler. Tamam mı? Ve kesure fiha lukata, o durumda da lukata zina çocuklar affedersiniz çoğalmıştı. Ve zalike bisebebi sufur, bunların sebebi de sufur yani örtünmenin ve teberrücü yani çok örtünmeme, sufur örtünmeme ve teberrücü açılıp yayılma, kadının böyle zinet eşyalarıyla kendini dışarıya çıkarması. Vel ihtilati beynel cinseyn ve iki cinsin erkek ve kadının arasında karışmak. Yani kadın erkek toplumu arasında herhangi bir mahremiyet kurallarına dikkat etmemek bu duruma getirdi onları. İşte İslam devleti hep İslam kanunları bunlar için hepsi için ne yapmıştır? Belirli kanunlar, şartlar koymuştur arkadaşlar. İspanya estaret ilan etti. Hükümetuha, İspanya hükümeti ilan etti. Kararen bir karar ki ve sennet ve yaptı kanunen bir kanun bimen'il buğâ resmi, genel evlerinin kapatılmasını fil biladiha, beldelerindeki genel evlerinin kapanmasına dair bir karar kıldılar. Bir karar ilan ettiler. Ve bimen'in nisâi minel buruz ve kadınların açılmasını engellemek üstüne bir kanun yaptılar ki ale şavati sahil kenarlarında fi siyabil istihmam hamam elbiseleriyle gezmelerini, yani affedersiniz mayoyla gezmelerini yasaklayan kanunlar çıkarmışlardır. Yani o kadar bunlar bile gayrimüslim ama bu kanunları çıkarıyorlar. Ama yine de başarılı olamıyorlar. Zaimu Fransa, Fransa lideri reisi Nada gadate hezimetiha, yani yenilgisinin ertesi gününde sabahında Emamel Almanya, Almanya'nın karşısında yenilmesinin ardından fil harbil ahireti, son harpteki 2. Dünya Savaşı'nda yekulu diyor inne sebebe inhiyari devleti Fransa, Fransa devletinin yıkılmasının sebebi ve sebebe hezimetiha ve inkisariha, ey burada diyelim yani yenilmesinin sebebi nedir? Huve şudur: İngimasum fi şehvatil cinsiyeti, cinsi şehvetlere dalmalarıdır. Erkek ve kadın arası dikkat edilmeksizin şehvetlere dalmalarıdır. Ve israfuhum haddi aşmalarıdır. Fil mefasidi azgınlıkta vel mefatini kötülüklerde haddi aşmalarıdır. Bizim birinci yenilmemizin sebebinin bu olduğunu söylemiş Fransa lideri o zaman ki. Ve ahiren son olaraktan necidu buluyoruz ennel ceraime kötülükleri tezdadu fi kulli yevmin her gün arttığını görüyoruz suçların. Fil müştema'il mütedemmini o medeni toplumlarda, el müştema'il garbi yani batılı toplumlarda ma'a surahatil ukubatil meşruat o meşru kılınan cezaların felaketinin ağır, yani suçların ağır olmasıyla beraber indehum onların yanında mesela bil hapsi şey var, hapis cezası ve sicni yani tutsak tutma var, es senevat tivali uzun seneler hapis altında tutma var. Evil i'dami mesela idam etme vardı, bişşenki giyotin ile idam etme var. Ve ma'a zalike bununla beraber necidu el ceraimel muravvi'ate bu korkunç cezaları, korkunç kötülükleri buluyoruz, karşılaşıyoruz. Mesela min hatfin lil feteyat kaçırma gibi genç kızları vel fityan genç erkek ve genç kızların kaçırılmasını görüyoruz. Ve izhakin lil ervah öldürülmesini görüyoruz. Ruhların öldürülmesi yani insanlar öldürülüyor. Ve sirkatin hırsızlık oluyor. Bir de bunlar fi vadhin nahar ya yani gündüzün ortasında oluyor. Apaçık gündüz iken oluyor. Tabi bunlar da hırsızlık oluyor lil buyuti evlerin vel bunuki bankalara vel mahallatil kebireti ve büyük mahallelerde. Hatta laqad asbahna durum şöyle olmuş. Biz görüyoruz ki nesma duyuyoruz. An vücudi asabatin hatiretin tehlikeli çetelerin bulunduğuna dair şeyler duyuyoruz. Kulağımıza geliyor. Ki tuhaddidu bu çeteler tehdit ediyor. Emnel biladi beldenin emniyetini, güvenliğini ve selametel ibade kulların, insanların güvenliğini tehlike altına tehdit eden çeteler olduğunu görüyoruz. Yani bu kadar şey var, bu kadar ağır cezalar var ama bununla beraber muvaffak olamıyorlar. Ve zalike minel Min a'zamil berahin, işte bu durumlar en büyük delillerdendir. Ala feşeli nazmil vad'iyeti. Yani bu vad'i insanlık yönetmeliklerinin feşeline, yetersizliğine ve teşriatil beşeriyeti ve beşeri kanunların yetersizliğine dair en büyük delillerden bir tanesidir bunlar. Emmel İslam, İslam'a gelince fakat hakkakal emne, yani emniyeti sağlamış, gerçekleştirmiş ve selame ve barışı, güveni daha doğrusu diyelim gerçekleştirmiş. Ve kada hükmetmiş alel cerimeti, o suçların üzerine fi mehdiha, daha beşikteyken hükmetmiş. Yani onları yok etmiş. Kökünü kazımış. Ve lekad ahsene men kâle, şöyle diyen kimse ne güzel demiştir. Eynema, nerede, nazzamet, tanzim ettiği, koyduğu, ukulun diafun, zayıf akılların koyduğu kanunlar nerede? Ki bu yeni bir tabir. Eynema min nizamil, yani bunlar nerede? Min nizamil, o uzaklığı nerede? Nereden uzaklığı? Min nizamil müheymini deyyan. O gözeten, koruyup gözeten ve deyyan hesaba çeken zatın, Allah'ın düzenindeki kanunları nerede? Yani insanların zayıf akılların koymuş olduğu kanunlar nerede? Allahu Teala'nın müheymini deyyan olan, koruyup gözeten, hesaba çeken Allahu Teala'nın kuralları nerede? İhi, yani söyle, kul manasında. Asral işrine, söyle, yani ya asral işrin, ey 20. asır ki zannuke, insanlar seni zannediyor. Asran bir asır ki neyyirel vecihi, yani yüzü parlak bir asır zannediyorlar. Mus'idel insan, insanları mutlu eden bir asır zannediyorlar. Sen söyle veleste nuren, sen bir nur değilsin, sen parlak bir şey değilsin. İnsanlar seni parlak, yüzü parlak bir zannediyor. Bel ente, tabi bu 21. asır oldu şu an. Bel ente narun ve zulmun, belki sen ateş ve zulümsün, karanlıksın. Yani karanlık bir asıl ve karanlık ateşli bir asırsın. Muzcealtel insane kel hayvani, kıldığından beri insanları hayvan gibi kıldığından beri. Yani çünkü sen insanları hayvan gibi hayvanlaştırdın yani. Zalike, işte bu huvel farku beyne teşri'er Rahman, Rahman'ın kanun koymasıyla ve insanın kanun koyması arasındaki en büyük fark budur arkadaşlar. Velakinne ekseren nasi la ya'lemun. İnsanların çoğu bunu bilmezler. Tamam mı? El ihbaru anil mugayyebat. Kur'an-ı Kerim'in gayiplerden haber vermesi. Gayiplerden haber vermesi. Evet. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebi'il ümmi ve ala alihi ve ashabihi ecmain.